Gideceğiz. Polisler, devletle, jandarmayla Artvin halkını karşı karşıya getirmek istiyorlar. Mehmet Cengiz boyun ölçüsünü alacak, görüşeceğiz beyefendiyle.
Bravo.
Kim büyük, halk mı büyük, Mehmet Cengiz mi büyük, görüşeceğiz.
Bravo. Bravo.
Artvin'de ateşle oynuyorlar. Biraz önce valiye söyledim. Bakın, ben hukukçuyum. Olayın hukuki boyutu diye bir şey yok. Sahte bir ihale, peşkeş çekilmiş bir şirket var. Artvin'de şu anda sokakta, valinin önünde toplandılar. İş yerleri kapatıldı, esnaf iş yerlerini kapatıyor. Yukarıda bir tek adamın burnunu kanarsa, bir tek kişinin kılına zarar gelirse bunun bedelini ödetmek için hukuk çerçevesi içerisinde ne yapılması gerekiyorsa gereğini yapacağız. Hepimiz bugün Artvin'iz, hepimiz Artvinliyiz. O anlamda bugün Cerattepe'de Artvinler direniyor. Türkiye'nin gözü Artvin'de olacak. İnşallah üzücü bir vaka meydana gelmez. Kimsenin burnu kanamaz. Bir adamın, bir rantçının altın hırsına bir kenti kurban etmeyeceğiz değerli dostlarım. Bunu hep beraber göreceğiz.
Cengiz Artvin'den defol!
Sağ olun.
Cengiz Artvin'den defol! Cengiz Artvin'den defol!